Merhaba arkadaşlar, üriner sistem taş analizinde e, fiziksel incelemeyi yaptıktan sonra kimyasal incelemeyi yapıyoruz. Kimyasal incelemede e, ilk baktığımız e, madde karbonat. E, karbonat aranmasında e, taşı toz haline getiriyoruz. Daha sonra toz haline getirdiğimiz taşı temiz bir deney tüpünün içerisine alıyoruz. Mercimek büyüklüğünde alsak yeterli. Daha sonra üzerine hidroklorik asit ilave ediyoruz ve gözlemliyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi bir köpürme oldu. Bunu hem görebiliyorum hem de sesini duyabiliyorum. E, bu neden kaynaklanıyor? Eğer bir taşın içerisinde karbonat varsa hidroklorik asit e, ilave ettiğimiz zaman e, karbondioksit çıkışından dolayı köpürme olur. E, bunu bu şekilde görebiliriz. Eğer taş iyice çözünmezse bunu bir de ısıtabiliriz. E, karbondioksit çıkışı varsa karbonat pozitiftir diye not ediyoruz. Bu deney bu kadardı.